Evet, artık balkonda oturulur hale geldi hava. Çok şükür biraz serinledi.
Anne.
Balkondayım.
Anne evin içinden ses geliyor, duyuyor musun? Ne yapıyorsun kız?
Evin içinden ses mi geliyor?
Burada niye oturuyorsun?
Yukarıdakilerdir. Serinledi ya, çok şükür oturabiliyorum artık.
Duymuyor musun sesleri?
Tamam, yukarıdakilerdir diyorum, ben bir şey duymuyorum ama bir şey yapıyor herhalde yukarıdaki takırda.
Yukarıdan gelmiyor. Nuri uyuyor mu?
Evet, Nuri uyuyor. Ne oldu ki?
Ne bileyim, evin içinden garip garip uğultular geliyor.
Süheyla'cığım burası bir daire, tamam mı?
Daire olması bir şey ifade etmiyor, tamam mı? Bunlar müstakil evlerde daha çok gelir. Ah ciğerlerim ağrıdı.
Dairede aşağıdan da ses gelir, yukarıdan da ses gelir. Gördüğün gibi her yerden ses gelir.
Duydun mu?
Ben bir şey duymadım. Nasıl bir ses ki?
Anne biri bir yere vuruyor.
Tamam işte. Ben duymuyorum ama sabahtan beri yukarıdaki adam bir şey yapıyor.
Tamam da yukarıdaki adamın sesi mutfağa geliyor. Evin sürekli içinden geliyor.
Evet, geliyordu.
Onun dışarıdan geldiği belli.
Ama şu an ben bir şey duymadım.
Nuri uyuduğuna emin misin? Bir şey mi yapıyor bilgisayarla? Anne hala geliyor.
Uyuduğuna eminim. Söyle, saçmalama, ben şu an hiçbir şey duymuyorum. Bunu mu diyorsun? Akubu.
Hı.
Kamyon sesi o.
Au u mu dedim ben, ses geliyor dedim. Sen diyorsun ki au u kamyon, au u diye kamyon sesi mi var ya?
Ne, ne sesi olduğunu anlamaya çalışıyorum çünkü hiçbir şey duymuyorum. Bu mu?
Hayır. Anne evin içinde. Lan bir yerden fare mi girdi?
Kızım.
Bak paranoyak oldum, kendimi yırtacağım.
Söyle, burada farenin işi ne?
Ne bileyim ben be.
Bahçeli ev mi burası? Bağırtmasana beni, Nuri şimdi uyanacak.
Sorun orada, sen oğlun uyuduğuna emin misin?
Evet.
Sağa sola dolabında bir şeyler mi yapıyor? Bak takır tukur ses geliyor. Paranoyak oldum. Bir saattir kulağımda kulaklık var. Dizi izliyorum, kulaklıktan geçiyor ses.
Nasıl kulaklıktan geçiyor?
Normalde seni duymam. Oyun oynarken bağırırım, kulaklıktan yürüme sesleri geliyor. Evin içinde sen yürüyorsun sanıyorum. Bir saattir eşek gibi kapı dinliyorum.
Süheyla'cığım ben nereden baksan yarım saattir burada oturuyorum.
Yarım saattir kim yürüyor o zaman? Ya oğlun uyumuyor. Sürekli tuvalete gir çık yapıyor. Bir şeyler yapıyor orada. Ya da siz benimle dalga geçiyorsunuz şu an. Ve hiç hoş değil.
Tamam, gidip kontrol edek Nuri'yi. Uyuyor mu uyanmıyor mu diye. Git kapıyı sessizce açak bak.
Anne gitmem ses. Anne.
Söyle hacım, ben hiçbir ses duymuyorum. Bak gerçekten şimdi diken batacak, kaktüsün dikeni. Gerçekten hiçbir ses duymuyorum.
Ben hiçbir yere gitmiyorum, gitmem.
Gidek Nuri'yi kontrol edek uyuyor mu uyumuyor mu?
Beni ilgilendirmiyor, karanlığa gitmem. Sen neredesin diye geldim.
Tamam, ben de geliyorum, hadi gel yürü.
Hayır, gelmeyeceğim.
Hadi.
Hayır.
Gel de bakayım.
Ağlayacağım şimdi, hayır.
Paranoyak. Hem diyorsun ki paranoyak oldum hem de kay- evde hiçbir şey yok. Ben hiçbir şey duymuyorum. Yürü.
Anne gitme. Lan gitme, ses geliyor.
Ben hiçbir şey duymuyorum. Kolumdakini. Ha, saç kılı. Kıl ya. Söyle, psikolojimi bozuyorsun. Şu saçı alayım mı kolumda? Alabildim mi? Hiçbir şey yok. Gerçek diyorum bak. Gerçekten hiçbir şey yok evde. Yok Süheyla.
Anne hiç komik bir şaka değil ya.
Tamam. Şimdi gidip Nuri'yi kontrol edeceğim.
Anne ses geliyor.
Nuri yatıyor. Yatış şekline bakılırsa da uyuyor.
İçeriden ses geliyor ya. Yiyeceğim.
Evde hiçbir şey yok.
Hmm.
Kızım vallahi saçmalama ya.
Ya vallahi komik değil, şaka yapıyorsan ya.
Söyle, şaka yapar bir halim mi var? Beni delirtme.
Gelmeyeceğim.
Tüylerim diken diken oldu. Bizim psikolojimiz iyi değil. Bu evde hiçbir şey yok. Benim psikolojimi bozma.
Biri yürüyor evde sabahtan beri, neyi duyuyorum o zaman, çocuk uyuyor orada diyorsun ya. Gelmeyeceğim. İçeri geri gir. Anne ses geliyor, içeri geri gir ya. Hadi.
Burası içeri değil. Burası balkon.
Ya da fark eder, burada kimse yok en azından.
Söyle, psikolojimi bozma. Burada hiçbir şey yok.
Ay kilit yok.
Söyle, içeride hiçbir şey yok. Hiç ses de yok.
Şizofrene mi benziyorum?
Bağırma. Biraz şu an. Çünkü senin duyduğun hiçbir şey.
Anne gümbürtüler geliyor. Bak evin içinden ses geliyor. Nasıl duymuyor olabilirsin? Normalde fısıldasam duyuyorsun.
Ya şaka mısın sen?
Bak sus. Tık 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 biri vurup duruyor bak.
Yukarıdakilerin sesi.
Yukarıdakini değişti.
La havle ve la kuvvete. Kızım sen benim kafayı mı yedirteceksin? Yok bir şey diyorum ya. İçeride hiçbir şey görmedim, duymadım. Yok. Gerçekten yok. Psikolojim bozmasana benim. Ben bu evde yalnız kalıyorum Nuri falan gidince.
Ben de kalıyorsun ya.
Sen olmadığı zaman ne yapacağım?
Ben ilgilendirmiyor. Ben o zaman kurtulmuş olacağım bu deli şeyinden. Göremiyorum içeri.
İçeri ben arayayım gideyim de.
Anne orada bir şey yok.
Nerede?
Kapıda.
Hangi kapıda?
Hı. Bir şey geçti orada.
Allah seni ne yapmak?
Bir şey geçti orada.
Kız kızım orada hiçbir şey yok.
Kapının önünden bir şey geçti.
Söyle, ben niye görmüyorum? Kafayı yiyeceğim şimdi. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Anne mutfak kapısının önünden bir şey geçti.
Ah!
Diken
Psikolojim bozuldu. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.
Açma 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 açma.
Kız manyak. Kızım sen de...
Lan eve hırsız girdiyse ne yapacağım? Bir saattir burada oturuyorum diyorum. Ben orada bir saattir oturuyorum. Nerenin açık olduğunu bilmiyorsun ya. Eve hırsız girse ne yapacağız? Lan gitme anne.
Manyak. Evde kimse yok. Aklını başına al. Benim çileden çıkarma. Şimdi Nuri uyanacak.
Lan aşağıda nereye tutacaksın Allah Muhammed kitap aşkına ya.
Söyle.
Hah.
Evde hiçbir şey yok. Kendine gel artık. Gerçekten evde bir şey yok. Psikolojimi bozuyorsun şu an.
Anne ben oraya gitmem, oradan geliyor ses. Polisi ara, bir şey yap. Şşt.
Söz, evde biri varsa polisi arayacağım.
Anne ya evde birinin olmasını duymuyor musun?
Vallahi şimdi bayılacağım. Bak ciddi ciddi bayılacağım. Bu evde kimse yok. Psikolojimi bozma.
Lan gitme, kapat şu kapıyı ya. Gitmeden arayamıyorum, sen evden ses geliyor.
Sadece senin odanın kapının altından ışık geliyor. O da bilgisayarın ışığı.
Anne ses gitme.
Kız kızım bak tüylerim kabardı. İnan ki tüylerim kabardı.
Lan gitme.
Gitme ne de ha? Gitme ne ya?
Ya anne gitme, anne gitme. Anne buradan geliyor. Lan!
Ha ne oldu?
O ses bak gitme.
Allah seni ne yapmasam o ses benden çıktı. Elimdeki maşa kapıya vurdum. Manyak. Psikolojimi bozma diyorum sana.
Anne bir şey çıtır çıtır ediyor anne.
Sesini kes. Ben seni çıtırdatacağım şimdi. Hiçbir şey yok.
Manyak mısın karı?
Manyak yaptın beni. İçeride hiçbir şey yok. Tek yatak odası kaldı aramadım. Psikolojimi bozup durma.
Gitme ya.
La havle ve la kuvvete.
Ya anne gitme.
Söyle sesini kes de arayayım. Psikolojimi bozuyorsun.
Anne aynadan bir şey gözüküyor.
Aynada hiçbir şey gözük.
Anne salonda ışık mı var? Ya anne gitme ya.
Söyle doktora götüreyim mi seni?
Ağlayacağım şimdi ya.
Manyak ya. Evde hiçbir şey yok diyorum ya.
Anne salonda ışık var. Bari sağına soluna bakarak çıkıyor.
Vallahi psikolojim bozuldu. Bak yemin ediyorum psikolojimi bozuyorsun. Geriliyorum. Şu an tüylerim diken diken.
Anne ensemden tarayı bayılacağım şimdi, gitme ya gitme.
Benim...
Gitme, içeriden ışık geliyor, gitme.
Ya nerede o ışık? Ben niye görmüyorum o ışığı?
Lan aynaya baksana, salondan ışık vuruyor, aynaya bak.
O telefonun ışığı.
Lan telefonun ışığı sarı mı olur?
Tüylerime bakın, tüylerime.
Ya anne!
Allah'ım delireceğim. Bu kız.
Anne birinin yürüme sesi geliyor. Ağlayacağım. Şuraya gir ya. Gir madem gidemedin odamdadır.
Benim.
Niye çıkıyorsun?
Bak. Kimsenin yürüme sesi değil, o benim sesim.
Hı, senin yürüme sesin olsa bir saattir burada oturduğunda odada kulaklığın içinden duyar mıyım? Mantıklı ol azıcık ya.
Ama aradım, bir şey yok.
Ya nereye aradın?
Psikolojimi bozma sana gel.
Karanlık evde neyi aramış olabilirsin ya?
Bağırma. Nuri şimdi ağzına tükürecek kalkıp da.
Keşke uyanıp bir işe yarasa.
Olmayan şeyi göremez. Bir tek yatak odası kaldı. Düş arkama da arayalım.
Gitmem ben oraya.
Geriyorsun o zaman sesini kes, ben arayayım. Sesini çıkar.
Anne şunu bunu tutma ya.
Arkamdan niye yaklaşıyorsun? Psikolojim bozuk.
Göremiyorum. Arkam nereden yaklaşayım?
Biraz daha bağırırsan seni kapı dışarı ederim.
Tamam git, gelmiyorum ben, git. Gelmeyeceğim.
Benden uzak dur.
Anne orta oda niye açık? Allah aşkına orta odayı niye açık bırakıyorum? Salonda bir şey var mıydı lan?
Yok, aradım elli kere.
Anne senin od... Anne senin odanda biri geçiyor. İçeri gir anne. İçeri biri girmiş. İçeri gir içeri. Lan içeri biri girmiş. Kapıdan içeri gir. Kapıdan.
Beni sürüklemesene bak.
Kalk o zaman.
Kalk.
Allah kahretsin kalk. Bir kere olsun söz dinle ya. Polisi ara, senin odanda biri var.
Benim odamda kimse yok. Psikolojimi bozuyorsun. Kaldır beni.
Kaldıramam, kapıyı tutuyorum. Anne kalk, odamda biri var diyorum.
Odamda kimse yok.
Odamda biri var.
O odada ben uyuyacağım biliyor musun?
Ya git oda, oğlunu uyandır, polis arasın ya da birini ara. Ne bakıyorsun?
Sen iyi değilsin.
En azından elimde maşa yok.
Kolumu yüzdün. İçeride hiç kimse yok.
Anne odamda biri var. Odamda biri geziyor. Bak kadın beni çıldırtma.
Söyle, ben de aynı yöne baktım. Ben hiçbir şey görmedim. Odamda kimse yok. Orada hiç kimse yok. Hiçbir ses yok. Anladın mı beni? Bana dokunuyorsun, bana karanlıkta bağırıyorsun. Bütün psikolojim alt üst oldu, tamam mı? Olmayan şeyleri duyuyor olabilir misin?
Hayır. Odamda biri var.
Ya ben niye görmüyorum o zaman?
Gözüme tuttuğun için olabilir mi dışarıya bakmak yerine?
Elim titriyor. Kapıyı tutamıyorum.
Kapıyı bırak da arayayım. Ama beni korkutmayı kes artık.
Lan odamda biri varsa ne yapacaksın? Hırsız girdiyse çocuğu da uyandırır ya.
Bağırırım uyandırır.
Bak ya bağırman ne fark eder ya.
O zaman Nuri kalkar ben bağırınca. Aç şu kapıyı. Orada hiçbir şey yok bak.
Bir şey yok, gitme gitme ya.
İkimiz aynı anda bakalım. Gitmiyorum, buradan bakacağım. Orada kimse yok. Gördün mü?
Anne buradan içeri <laughs> biraz önce biri geçti ya.
Bütün şimdi aradığım yerleri baştan arayacağım. Şu an aradığım yerleri tekrar baştan arayacağım senin yüzünden.
Ben ne yaptım? Ben mi soktum içeri adamı?
Adam deyip durma, içeride kimse yok. Ses yok, hiçbir ses yok. Bak, arkamdan yaklaşma.
Çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı mı gidiyor? Biraz daha yavaşlarsam kalpten gideceğim. Buralarda hiç kimse yok, tamam mı?
Tamam zaten senin odan. Artık zaten duydu.
Ne?
Varsa da duymayız artık zaten duymuş.
Hiç kimse yok.
Lan girmeden nereye gördün? Girmeden nereye gördün? Allah belanı versin. Anne senin banyonun ışığı mı açık?
Hayır.
Anne emin misin?
Hayır.
Ay yanım yok
Işık kapalı.
Ama biz kaçıncı kattayız? Nerede biri girmiş olabilir ya? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var? Ne var anne ne? Ne var ne?
Vallahi banyoda biri var.